Yer yaran mantarı. He, ona benziyor işte. Altı beyazları biz toplamayız ama ha. Peyniri meyniri sen mi yapıyorsun?
Ben yaptım.
Ha, domates çitili. Saimbeyli Yeniköy. Damlalı nerede ya? Ha, Damlalı da orada. Siz de mi Saimbeyli'den geliyorsun? Yeniköy'den peynir. Peynirin kilosu ne kadar? 60 lira. Yumurtaların ne kadar? 3 lira. Köy yumurtası hakiki. Bırakıyorsun yayılıyor köyde mi?
He, yayladayım.
İyi. Yaylası da mı var Yeniköy'ün? Ha, ormanlara. Ha, iyi.
Ablam 130'a da 120'ye veririm. Mantarı kaça veriyor? Mantarda 25'e veriyorum bilmem.
Marul bilmem ne. Evet. Kolay gelsin. Ne kadar? Kilosu ne kadar bunun teyze?
130 lira.
130 lira. İyi. Sen mi yapıyorsun?
Evet.
130 diyor ya, sen de fiyat arttırma ya.
150'ye veriyorlarmış da biz bir kere ağzımızdan kaçtı.
He. Başka ne var?
Başka da yok.
Peynir var. Şu ne peyniri, farklı mı?
Çökelik var. O da geçi peyniri.
Keçi peyniri ne kadar? 160 lira. İyi. Dereotları bilmem neler. Bura hep Yeniköy ekibi mi şimdi?
2 kilo.
Ya. Fiyatlar nasıl fiyatlar?
Ucuz ucuz.
Bu ne ya? Ben bunu yeni gördüm.
Pırasa bu pırasa.
Pırasa mı? Allah Allah.
Damlalı çitili.
Pırasayı niye bu kadar ufak ufak koparttın?
Bak bu böyle dikilir. Bu böyle dikilir.
Ha, çitile mi? Ben de diyorum ya pırasa ne değil. Tamam tamam ya. İyi. Güzel. Ne kadar mesela o pırasanın topu ne kadar ekmek?
15 15 şimdi.
15 liraya bir top değil mi?
Bu çok, bunun içinde çok çok.
Evet, çoğumuş ya. Alsam annem eksi olur mu acaba?
Abi nasıl olur? Pırasa pırasa.
Ben de direkt şey al diyorum da öyle pırasa mı olur diyorum ya. Kolay gelsin. Yumurtalar ne kadar sizde? Çökelekler ne kadar? Yumurta çökelek ne kadar?
Çökelik abi bu 100 lira.
100 lira. Yumurtanın tanesi?
30 lira, 3 lira canım abi.
Peynirin kilosu ne kadar?
Benim değil abi.
60 lira. Sen nereden geliyorsun? Karakoyun. Şurada damlalılar çok yok. Nerede damlalılar? Ha, ben de diyorum damlalı yok bizim buraya. Hep Yeniköy var. Saimbeyli olmuş herhalde değil mi? Sizin o taraflar yeşillikte. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin. Senden nasıl 3 lira? Çökelek ne kadar?
60.
60 lira kilosu. Kendin yapıyorsun değil mi?
Tereyağı 200.
Tereyağı da 200. İnek koyun var mı?
İnek.
İnek şeyleri peynir çökelek. İyi, kolay gelsin. Hadi hayırlı işler, eline sağlık.
Ne diyorsun Meryem abla?
Kolay gelsin.
Müdürüm yağ alıp geliyorum
Her yerde var yani. Şurada da varmış. Bak orada da var. İstediğinden al. Kolay gelsin. Yumurta ne kadar sende? Tufanbeyli bak bura. 3 lira. Her yerde 3 lira. Standart. Fiyatlandırdınız. Çökelek ne kadar sizde?
Keçi çökele.
Keçi çökeleği ne kadar? 100 lira keçi çökele. Peynirler ne kadar?
Keçi peyniri 170.
Keçi peyniri 170. İyi. Eline sağlık. Keçiler var. Nereden geliyorsunuz?
Buralıyız biz.
Ne?
Benim başında mallarımız.
Belin başı, küre belinde. İyi, elinize sağlık bakayım hadi. Tandır hangi tandır şu?
Yenice Mahallesi'ndeki Parsaklı Fırın Tandırı Leyla.
Yeni Cami Mahallesi'ndeki tandır. Gelip evin oradan da alabiliyorlar değil mi peyniri? Her zaman. 170 liraya keçi peyniri, çökele. Yağ var mı?
Yok.
Yağ yok. 170 liraymış keçi peynirinin kilosu. Elinize sağlık. Hadi. Keçi peyniri 170'miş hocam bak.
Peynirimiz var.
Yeni dünya 25 abla ya. Ama süper yeni dünya. Bir yerden bir bak.
Yok yerli seni ya. Ne yaptın? Ne aldın şimdi? Pazar alışverişi mi? Sen de taşıma mı yapıyorsun Barış? Nasıl oldun? İyileştin mi? İyi bakayım ya. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.